Bir bardak çay aldım. Oturdum hayalinle karşı karşıya. Saatlerce sustum. Çok şey anlatacaktım oysa. Gözlerinden bahsedecektim. Gülümsemenden. Seni bir saniye dahi görmek için çabalayışımdan. Çok şey anlatacaktım oysa. Sadece susabildim. Bir yudum aldım yarı demli çayımdan. O bile takıldı boğazımdaki düğüme. Gözlerim buğulandı birden. Sanki bir okyanus bıraktılar göz bebeklerime. Çok şey anlatacaktım oysa. Hiç yazılmamış şiirler okuyacaktım sana. Nasıl yazılacaktı ki zaten? Hiç kimse seni görmemişti ki. Görselerdi de benim gibi sevemezlerdi. Çok şey anlatacaktım oysa. Kelimeler astım yüreğimin dar ağaçlarına. Benden gitmeyi çoktan koymuştun kafana. Bağıra bağıra gitme demek istedim. Hıçkıra hıçkıra ağlamak istedim. Erkek adam ağlamaz diyenlere inat. Sonra gözlerini kaçırdın benden. Ne gitme diyebildim, ne de ağlayabildim. Çok şey anlatacaktım oysa. Seni ne kadar çok sevdiğimi anlatacaktım. Yapamadım. Ne kadar uğraşsam da sevmedin beni. Sevdiremedim. Bir yudum daha aldım çayımdan. Gözlerimi kapattım bir anlık. Araladım. Sen yoktun. İçeride köhne bir karanlık. Ortada ne masa kalmış, ne çay. Sadece bir tabure. Baka kaldım yokluğuna. Boğazımda o son yudum çayın tadı, gözlerimde o son gülümsemen, yüreğimde sevdan kaldı. Çok şey anlatacaktım oysa. Olsun. Koca karanlığın içinde kendim de kayboldum. Gittiğin yollar incitmesin seni. Ben seni giderken de sevdim.